İşte bugün peygamber ailesindeki bir sıkıntıyı çatırdamayı konuşacağım. O da bir gün geldi, bizim gibi bir sıkıntı yaşadı. Ve bir ders olarak kaldı. Hazreti Peygamber'in ailevi sıkıntısı bize bir örnek, bir ders. Yürüyüşümüzde bize bir model olarak kaldı. Bugün onunla daha önce belki hiç konuşmadığımız bir bölümünü, hayatının bir bölümünü bir pencereye açacağız. Allah Nebisi'nin daha önce hiç paylaşmadığımız bir özel halini sizinle paylaşacağız inşallah. Rabbim örnek almayı, ders almayı, ders edinmeyi hepimize nasip eylesin inşallah. Ve hicretin, hicretin dokuzuncu yılında, hicretten dokuz yıl sonra Hazreti Ömer şöyle anlatıyor olayı, diyor ki Mekke'de kadınlar suskundular. Haklarını bilmezlerdi. Dilleri kısaydı. Mekke kadınlarının, Medine kadınları ise cüretkardı, yani cesurdular. Hazreti Peygamberle her şeyi paylaşırlardı. Böyle soru sorarken, Peygamberimize konuşurken çok cesurca soru sorarlardı. Hatta bir gün Medineli kadınlar Peygamberimizi durduruyorlar. Hazreti Peygamber'e şöyle bir soru soruyor kadınlardan biri, diyor ki Allah'ın peygamberi, bir kadın rüyalanabilir mi? Yani rüya görebilir mi? Karşı cinsle. Hazreti Ayşe diyor ki ben bu soruyu duyunca diyor şöyle parmağımı ağzıma koydum diyor. Dişledim. Yani bu ne biçim soru? Peygambere, erkeğe böyle soru sorulur mu? Hazreti Ayşe'nin şaşırdı o. Ben elimi ısırdım utancımdan. Ve diyor kadına dedim ki bu ne biçim soru? Tepki gösteriyor Hazreti Ayşe. Bu nasıl berbat bir soru? Diyor Resulullah çok rahat. Dedi ki Ayşe, Medine kadınlarına şaşırıyor musun? Onlar cesur. Yani onlar dinleri konusunda perdeyi açmış ve soruyorlar. Şaşırmana gerek yok, sorsunlar. Evet, bir kadın da rüyalanabilir ve sabah kalktığında, özür dileyerek söylüyorum, çamaşırında bir ıslaklık bulursa yıkanır, tıpkı erkek gibi dedi. Ve Resulullah gülümsedi, yoluna devam etti. Medine kadınları daha böyle atılgan, Mekke'nin kadınları daha içe kapanık. Hazreti Ömer onu anlatıyor. Bizim hanımlar diyor Mekke'deyken bizi dinlerlerdi.
Medine'ye gitti, bizim hanımların huyu değişti diyor Hazreti Ömer. Daha rahat hareket eder oldular. Medineli kadınlardan etkilendi bizim hanımlar diyor Hazreti Ömer. Bizim kadınlarımız daha itaatkardı. Medine'deki kadınlar ise daha söz sahibiydiler. Ama dikkat çeken bir şey, Peygamberimiz bu sözünü yükseltmeyi, yani kadınların rahat konuşmasını yadırgamıyor. Hatta bir kadın geliyor bir gün, Resulullah'a sorular soruyor. Hazreti Peygamber müthiş etkileniyor. Diyor ki bu kadın gibi derdini güzel anlatan birini gördünüz mü diyor. Övüyor yani. Kadınlara ayrı bir yer veriyor. Mesela ilginç bir şey oluyor Peygamberimizin. Çok ilginç bakın, çok ilginç ama. Bunları iyi bilmek lazım. Hazreti Peygamber otururken cemaatle beraber bir kadın geliyor, Resulullah'la konuşmak istiyor. Ama oturacak yer bulamıyor. Sahabenin meclisi. Şu denebilir belki, tesettür ayetinden öncedir denebilir bu. Ama önce veya sonra oluşu bir şey değiştirmiyor. Geliyor ve Resulullah'ın yanına konuşmak istiyorum sizinle, sorusu var. Hazreti Peygamber'in yanına gelince oradaki gençlerden biri kalkıp kadına yer veriyor. Resulullah soruyor o delikanlıya. Bu kadın senin neyin olur? Hiçbir şey mi? Tezen mi? Halan mı? Hayır diyor. Sen ona yer verdin. Evet diyor, edebimden. Allah senin edebini artırsın. Aferin, ne güzel diyor. Ne güzel. Övüyor. Kadına kalkıp yer verdiği için. Hazreti Peygamber kadını böyle yüceltiyor. Yavaş yavaş, kademe kademe. Yaşatarak, yaşayarak. İşte anlatacağım olay Hazreti Peygamber ailesine de aynı şey sirayet ediyor. Yansıyor yani. Hazreti Ömer diyor ki bir gün hanımla tartıştık. Hanımım bana dedi ki bir şey söyledi diyor. Ben de olmaz dedim. Hanım bana bağırdı diyor. Hazreti Ömer diyor hanıma dedim hele bir dur bakayım ne oluyor sana? Yani edebini takın. Hanım bana dedi ki ne var yani? Peygamberin hanımları da peygambere, peygamberle tartışıyorlar. Ne var yani? Nasıl dedim yani? Peygamberin hanımları seslerini yükseltiyorlar peygamber. Evet. Ben şaşırdım diyor Hazreti Ömer. Dışarı çıktım diyor. Dedim ki kızıma gittim diyor. Ömer'in kızı Resulullah'ın hanımı çünkü Hafsa. Hafsa annemiz. Diyor dedim ki Hafsa, buyur baba dedi. Siz peygamberle tartışıyormuşsunuz öyle mi?
Diyor hanımı dedi ki peygamber bize karşı çok yumuşak davranıyor. Dedim ki edebini takın, ayağını denk al. Sakın senden peygambere karşı en küçük bir saygısızlık duymuş olmayayım dedim diyor Hazreti Ömer. Ve sonra çıktım diyor, son derece üzgündüm diyor. Kızım peygambere karşı zaman zaman çıktıklarını, seslerini yükselttiklerini kabul etti diyor. Ve ben müthiş rahatsız oldum. Rahatsızlığımı da kızıma çok açık ve net söyledim. Dedim ki bak Allah gazaplanır size. Sonra altından kalkamazsınız dedim ve son derece müthiş bir üzüntüyle dışarı çıktım diyor. Sevgili dostlar, Hazreti Peygamber bir gün hanımlarının yanına gidiyor. Peygamberimizin çok evli olduğunu biliyorsunuz. Dediğim olay Hicri dokuzda meydana geliyor. Peygamberin vefatından çok kısa süre önce. Hazreti Peygamber'in çok evliliği ben buraya şu anda getirmedim. Koruma amaçlıdır. Araplarda bu bir gelenekti. Kadınlar hür bir ekonomiye sahip olmadıkları için, yani Hazreti Hatice gibi örnek kadınlar var. Dul kalan ve ortada kalan kadınları Arapları, zenginleri alırlardı ve onların çocuklarını korurlardı. Böyle bir bir gelenek oluşmuştu. Dışarıda kadın kalmasın, yani mağdur kadın kalmasın. Çünkü mağdur olan kadın kötü yola düşebilirdi. İşte Arapların asilzadeleri, ileri gelenleri dul kalmış, boşanmış olan kadınları yanlarına alarak çocuklarına bakıyorlar. Bu bir fazilet. Öyle kabul ediliyor. O dönemde bu nedenle çok evlilik var. Bu çok evliliğin içinde sahabenin çoğu var. Bakarsınız Ebu Cehil'in de çok evliliği olduğunu görürsünüz. Ötekilerinin de. Sahabenin içinde de çok evliler var. Resulullah da çok evleniyor. Ama Resulullah'ın evliliklerinde bakire olan tek kadın Hazreti Ayşe. Yaşı küçük olanlardan biri Zeynep binti Cahş. Öteki bütün hanımları hakikaten dul ve mesela içinde altmış beş yaşında olan hanım var. Yaşı yetmişe dayanmış olan kadınlar var. Ama beş çocuğu var, altı çocuğu var. Ve Hazreti Peygamber'in şöyle şöyle ifade edeyim. Hazreti Peygamber'in evinde bir gün için pişen yemek altmış kişilik yemektir. Her öğün. Aile kalabalık, hanımlar var. Her hanımın dört beş çocuğu varsa diğer kocalarından düşününüz. Resulullah'ın sofrası bu kadar problemli ve bu kadar problemli derken yani sıkıntılı, yani zor, yani kalabalık. İyi bir para harcamak gerekiyor. Bir gün Resulullah hanımlarına gitti. Dediler ki biz niye Medineli kadınlar gibi rahat yaşayamıyoruz?
Onların entarisi bol, bilezikleri bol, gerdanlıkları bol, altın ve işte benzeri maddelerden gerdanlıklar var. Biz de o kadınlar gibi istiyoruz. Hazreti Peygamber'in hanımları böyle söz birliği etmişçesine hepsi Peygamber'i sıkıştırmaya başladılar. Hazreti Peygamber gitti bir hanımı bunu söylüyor. Entari istiyorum, güzel eşarp istiyorum, şunu istiyorum, bunu istiyorum. Resulullah'ın geçimi belli. Hazreti Peygamber'in geliri var. Peygamberimizin arsaları var, arazileri var ama bir kısmını Ehl-i Suffa'ya çalıştırıyor. Ürünleri Ehl-i Suffa'ya veriyor. Ehl-i Suffa Peygamber'in kurduğu üniversite. Üniversite kuruyor Medine'de. Orada yetiştiriyor sahabe, hafız gönderiyor. Resulullah hanımına dedi ki ben bunları alamam size dedi. Yüküm ağır benim. Şu kadar çocuk var. Yığınla çocuk var diğer hanımlarından. Dediler ki çok istiyoruz. Diğer hanımına gitti. El birliği, ağız birliği etmişçesine o da öteki şeyi söyledi. Ötekini ötekini Hazreti Peygamber'i böyle daralttılar. Çembere aldılar. Biz de yeni elbiseler istiyoruz. Biz de güzel elbiseler, kat kat giysiler istiyoruz. Ayakkabısından, çorabından, kemerinden, ötekisine kadar. Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam bunun böyle hanımlarının dünyevileştiğini, dünyaya meyillerinin arttığını görünce Allah Nebisi aleyhissalatü vesselam hanımları, hanımlarından uzak olmak üzere İslam fıkhında ila dediğimiz yani yemin etti. Üç ay, bir ay, dört ay ulaşmamak, hanımına yaklaşmamak, hiçbir hanımına temas etmemek üzere yemin etti Peygamber. Buna biz ila diyoruz, yemin, hanımlarından uzak kalma yemini. Ve Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam evinden uzaklaştı. Hiçbir hanımına uğramaz hale geldi. Ve Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam evinden uzaklaştığı gibi mescidin içerisinde bir kenarına, kapalı bir alanına, sonra da mescidin yanına bir çadır kurdurdu. Çadırın içerisine bir hasır attı Peygamberimiz. Bildiğimiz hasır ve hasırda uyumaya başladı. Evini terk etti yani. Hiçbir hanımın yanına uğramaz oldu. Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimiz, sahabe-i kiram Bunu ilk anda bilemedi, öğrenmediler. Hazreti Peygamber'in böyle bir tavır aldığının farkında değiller. Ama bakıyorlar ki Peygamber evinde değil. Mescitten çıkıyor, evine gitmiyor, camiye. Caminin bir kenarında kendisine yatacak bir yer ayarlamış. Sahabi önce şaşırdı. Resulullah niye burada yatıyor? Ne var? İkinci gün, üçüncü gün Hazreti Peygamber bu sefer mescidin dışında, dış duvarının yanında bir çadır kurdurdu, çadırda yatıyor. Çadırda kalmaya başladı. Sahabe-i kiram kendi aralarında konu konuşulmaya ve konu ortalıkta tartışılmaya başlandı. Allah'ın peygamberinin neyi var? Yalnız şunu söyleyeyim. Lütfen yanlış anlaşılmasın. Büyük bir vebal altında kalırız. Peygamberin hanımları lükse düşkün. Hayır. Ama hakikaten hayatları çok normal standartların çok altındaydı. Yoksa peygamber hanımlarım çok mütevazi. Mesela birinin, birinden bahsedeyim sadece. Zeynep binti Cahş. İlk vefat eden, peygamberimize en yakın, yakın, en yakında yetişen karısı. Hatta Hazreti Peygamber vefat ettiğinde hanımları toplanıyor. Biz senden sonra ne yapacağız ya Resulallah dediğinde Hazreti Peygamber bakıyor ve diyor ki içinizden eli en uzun olan bana ilk yetişecek olandır. İlk ölecek olan bana eli, eli en uzun olandır diye. Hazreti Ayşe diyor ki peygamber hanımları onun vefatından sonra ellerimizi koyduk, ölçtük. Kimin eli daha büyük? Ellerini ölçüyorlar. Öyle anlıyorlar elden maksat. Hazreti Peygamber'in gayesi başka. Eli en uzun olan diyelim ki Hazreti Sevde geldi. Sevde hayli kilolu bir hanımefendi, bir annemiz yani. Ama altı ay sonra veya bir sene sonra Peygamberimizden hanımı Zeynep vefat ediyor. Zeynep en cömert karısıydı. Eli uzundan maksat cömertlikmiş. Peygamberin ve kastettiği buymuş. Zeynep'in özelliği ne söyleyeyim? Mesela kendisine iplik alıyormuş Zeynep. İplik bildiğimiz, hani bugün diyoruz ya kullanıyoruz kazak örmede, çorap örmede kullandığımız iplik. Bu ipliklerden çocuklar için çorap yaparmış. Böyle pati mi diyoruz onlara? Çocuklar için. Onları pazarda sattırırmış Zeynep. O paranın bir kısmıyla kendi geçinirmiş ihtiyaçlarını peygambere yük olmamak için. Geri kalanlarını ise fakir çocuklara gönderirmiş Zeynep binti Cahş. Hazreti Peygamber'in hanımları hakikaten öyle.
Ve Hazreti Peygamber'in vefatından sonra da mesela Hazreti Ömer devletin gelirlerinden onlara pay ayırıyor. Hazreti Ebubekir de aynı şeyi yapıyor. Peygamberimizin hanımlarının geçimini devlet sağlıyor o gün. Ve ama Hazreti Peygamber'in hanımlarının büyük kısmı kendilerine giden, gelen altınların büyük kısmını geri veriyorlar. Yani yanlış bir anlama olmasın. Peygamber hanımlar lükse düşkün, hayır. Ama onların istediği bizim en alt standardaki bir istek. Ve Hazreti Ömer anlatıyor. Hazreti Ömer'in evi Medine'nin uzağında Avali denilen bir bölgede. Şimdi oralarda evler yükseliyor tabii. Evim Avali'deydi diyor. Her gün Medine'ye inemiyordum. Sayfiye yeri yani. Bir gün ben, bir gün bir arkadaşım vardı. Beraber nöbetleşe inerdik. Gelecek vahiyleri kaçırmamak içindir Hazreti Ömer. Bir gün ben inerdim, bir gün arkadaşım. Yeni bir vahiy gelmişse akşam bir araya gelir paylaşırdık. Diğer arkadaşımız, yani benim gittiğim gün o gelmezdi. Onun gittiği gün ben gelmezdim Medine'ye, mescide. Bir gün gece yarısı diyor Hazreti Ömer. Gecenin geç saatinde kapım çalındı böyle diyor. Balyozla çalınır gibi. O saatte kimse kimsenin evine gitmez yani gece. Diyelim saat üçte. Ben diyor dedim ki eyvah, demek Medine'ye baskın var. Demek ki savaş çıktı. Kapıyı açtım, baktım arkadaşım. Yani gündüzleri Hazreti Peygamber'i dinlemek için nöbetleşe gittiğimiz arkadaşımız, baktım orada. Dedim ki ne oldu, hayırdır? Medine'ye baskın mı var? Savaş mı var dedim. Dedi ki daha felaket var, daha büyük felaket. Dedim ki savaştan daha büyük felaket ne olabilir? Sorma Hattab'ın oğlu, kalk ve giyin hemen. Hemen diyor üstüme giydim cübbemi, sarımı aldım, kılıcımı aldım. Ne var diye. Dedi ki eyvah yandık dedi. Ne olmuş dedim, söylesene mübarek. Dedi ki Hazreti Muhammed kadınlarını boşamış. Bakın Hazreti Peygamber'e düşkünlüğüne bakın aleyhissalatü vesselam. Düşkünlüğe bakın sahabenin. Resulullah hanımlarını boşamış. Bu felaketlerin felaketi. Bu savaştan daha büyük bir felaket. Hazreti Peygamber'in ailesindeki sıkıntı sahabeyi böyle etkiliyor. Hazreti Ömer diyor, dedim ki eyvah, bu nasıl olur böyle bir şey? Resulullah nasıl üzülür? Kadınları ne yaptı ki peygamber boşadı onları? Cübbemi giydim diyor, koşar adımlarla Medine'ye vardık. Sabah namazı vaktiydi diyor Hazreti Ömer.
Geldim baktım mescit dolu. Ama insanlar küme küme oturmuş. Burada on kişi, burada on kişi, burada on kişi, burada on kişi. Herkesin elinde çakıl taşları böyle oynuyorlar. Hani insan dalgın olur ya, böyle bir şeylerle meşgul olur. Kimin elinde çubuk var, yerlere çizgiler çiziyor. Hazreti Peygamber'in hanımlarını boşaması. Nasıl boşar? Sahabe oturmuş birbirleriyle konuşuyorlar. Ne oldu diyorlar. Allah'ın nebisi huzursuz. Baksana peygamber bir çadıra çekilmiş. Evine gitmiyor artık. Hazreti Ömer bütün Medine'nin erkekleri oradaydı diyor. Sabahın dördü. Ramazan ayı değil, sıradan bir gün. Ama kimse evinde uyuyamıyor. Kimsenin gözüne uyku girmiyor. Hazreti Peygamber'in etkisini anlayabiliyor musunuz? Nasıl bir, nasıl bir sevgi oluşturmuş? Nasıl bir aşk oluşturmuş? Onun evindeki huzursuzluk bütün evleri etkiliyor. Resulullah madem ki hanımlarının yanına girmiyor, madem ki evinden uzak, biz evimizden uzak duralım. Herkes mescide, mescide koşuyor. Peygambere destek mahiyetinde, üzülme yanındayız mahiyetinde. Ama kimse olayın iç yüzünü bilmiyor. Kimse olaydan haberdar değildir. Resulullah sabah namazı vakti çıktı. Mescid-i Saadet dolu. Her zamankinden daha dolu. Her zaman dolu da o gün daha da dolu. Allah Nebisi namazı kıldı. Kimseyle bir şey konuşmadı. Direkt çadırına gitti. Herkes birbirine bakıyor. Ne yapmamız lazım? Odasına çekilenler var. Hazreti Resulullah odasına girdikten sonraki bu olaylar, ben ayetten yeni söyleyeyim. Ahzab suresinin yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz ve otuz üçüncü ayetleri. Ahzab suresinin bu ayetleri ve Tahrim suresi bir ve iki bu olayı anlatıyor. Hazreti Ömer diyor ki, Hazreti Peygamber çadıra çekildi ama kapıda Bilal oturmuş. Kimse içeri sokmuyor Bilal. Resulullah'a girmek isteyenler var, Bilal müsaade etmiyor. Allah Nebisi kimseye konuşmayacak diyor. Ömer diyor, kalktım ve kızıma gittim. Hafsa'ya, peygamberin eşine. Baktım ağlıyor. Diyor dedim ki kızım sen başıma bela mısın dedim. Sizde hiç mi ar yok? Hiç mi utanma yok? Hazreti Peygamber'i nasıl bu hale getirdiniz? Hanımlarını boşayacak hale nasıl getirdiniz?
Allah Nebisini niye üzdünüz? Ben sizi ikaz ettim. Resulullah'ın üzerine gitmeyin. Ondan çok şey istemeyin. Resulullah'ın gücü yetmeyebilir. Bugün hepimizin rahat gücünün yettiği şeye, bin katına gücümüzün yettiği şeye Resulullah'ın gücü yetmiyor. Bazen ekmek ve hurma. Hangimizin evinde Allah aşkına ekmek ve hurma var sadece? Evinde çorbası, pilavı olmayan sofra var mı şimdi? Böyle ama bu işte. O gün böyle işte ama. Hazreti Ömer çıktı o anın siniriyle kapıya geldi, dedi ki Hazreti Bilal'e içeri beni sok. <laughs> Hazreti Bilal dedi seni içeri sokamam. Resulullah kimseyle görüşmüyor. Hazreti Ömer gibi adamı sokmuyor içeriye. Düşünebiliyor musunuz? Hazreti Ömer gitti, dolaştı, geldi kapıya. Bilal beni içeri sok. Dedi ki seni içeri sokmuyorum. Allah Nebisiyle kimse görüşemez dedi. Hazreti Ömer döndü gitti. Ömer kapıda bekletilecek adam mı yani? Ömer ve kapıya, kapıdan girme denilecek adam mı? Ama kimse girmesin diyen Resulullah'sa o zaman kimse girmez. Veya Hazreti Bilal öyle öyle anlamışsa talimatı. Üçüncü kez Hazreti Ömer kapıya gelince Bilal dedi ki giriş yok. Seni içeri alamam dedi. Bunun üzerine Hazreti Ömer sesini yükseltti. Resulullah'ın duyması için. Dedi ki zannediyor musunuz Hattab'ın oğlu kızının affı için kapıya gelmiş? Zannediyor musunuz ki kızım için aracı olacağım? Bir tane değil bin Hafsa onun bir tırnağına kurban olsun. Ben Hazreti Resulullah'a kendimi, bütün ailemi kurban ederim. Sanmayın ki ben Hafsa için geleceğim. Ben Resulullah'ı görmesem uyuyamam. Allah Nebisi Ömer'i alın içeriye dedi. Ömer içeri girdi. Hazreti Ömer. Baktı ki Resulullah uzanmış böyle. <laughs> Yatağına uzanmış. Başını yastığına koymuş. Uyur gibi. Hazreti Ömer gelince Resulullah doğruldu böyle. Doğrulunca Peygamberimizin gömleği kısa, o gün giydiği gömlek kısa, Peygamberin bağrı açıldı, yan tarafları. Resulullah'ın yanında hasır iz yapmış. Yattığı hasır, derin iz yapmış. Ömer görünce ağlamaya başladı. Seni böyle mi görecektim ey Allah'ın Nebisi dedi. Kisralar, Kayserler yani imparatorlar koştu yataklarında, sen bir hasırın üzerindesin. Ağrıma gitti dedi. Hazreti Peygamber dedi Hattab'ın oğlu ben bundan razıyım. Dünya onların, ahiret bizim. Allah bizi imanıyla ahireti kazananlardan eylesin. Yoksa amelimiz bir hiç.
Hazreti Ömer dedi ki Allah'ın Nebisi, başımıza kaynar sular döküldü. Bak Medine sokakta kimse evine gitmiyor. Senin hanımlarını boşadığın söyleniyor. Doğru mu? Söyle, ne yapmamız gerekiyor? Resulullah dedi ben hanımlarımı boşamadım. Yok öyle bir şey. Boşamadın mı ya Resulallah? Hayır deyince Hazreti Ömer birdenbire Allahu Ekber dedi. Birdenbire Allahu Ekber, Allahu Ekber. Bütün Mescid-i Saadet ne oluyor diye ayağa kalktı. İçeride Ömer biliyorlar. Ömer tekbir getiriyorsa bir şey var. Ben dedi sadece yemin ettim onlara yaklaşmayacağım. Sonra ya beni seçecekler ya dünyayı. Eğer dünyayı seçeceklerse tümünü boşarım. Ama yok, Allah'ı seçeceklerse karım olmaya devam ederler. Tercih onlarındır tamamen. Ömer kalktı ve dedi bunu ilan edebilir miyim? Senin karılarını boşamadığını ilan edersin dedi. Hazreti Ömer pencereyi açtı, dışarı fırladı ve çadırın kapısını açtı. Müjdeliyorum, Resulullah'ın ailesinde problem yok. Resulullah'ın kalbi rahat. Mescid-i Saadet tekbirle inliyordu. Salatü selam. Nasıl sevmişler.